Herkese merhabalar. Maya yapım videomuzun 11. günündeyiz arkadaşlar. Aslında benim mayam şu an oluştu ama henüz mayası bu şekilde olmayanlar için, yani hatırlarsınız bir yüzme testi de yapmıştık. Kabarcıkları da gördüğünüz gibi oldukça güzel. Ben mayamı çoğaltmak adına şu anda bir besleme yapacağım. Evet, mayanın bu hale gelmesi beni çok heyecanlandırıyor açıkçası. Bakın şu kıvama. Evet, içerisi de olduğu gibi bakın köpük köpük bir maya. Dolayısıyla bu güzel ekmekler yiyeceğinizin habercisi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben bu kavanozda saklayacağımı söylemiştim. Bundan sonra kavanozu değiştirmeyip kendi içinde besleme yapabilirsiniz. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Bakın yeterince oluştu mayamız. Artık aslında ekstra böyle her gün beslemenize gerek yok. Bundan sonra 5-6 günde bir mayanın durumunu kontrol ederek besleyebilirsiniz. Ama 5 günden önce beslemenize çok gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Bakın şu an bile yerinde duramıyor. Baloncuklar gerçekten çok güzel oluştu. Sizin de bu şekilde ise eğer mayanızın kıvamı, şu alttaki baloncukları görüyorsunuz. Yeterince havalı ve hamuru kabartacak, ekmek yapacak güce sahip bir maya oldu. Şimdi bugün mayamı ayırmayacağım arkadaşlar. Yarın ekmek yapacağım için bugün mayamı ayırmıyorum. Her zaman besleme için kullandığımız fincan ölçüsüyle arkadaşlar 2 fincan suyum var. Burada da 3,5 fincan un kullanacağım. Mayayı çoğaltacağız çünkü artık ekmek yapmaya başlayabiliriz. Şu kabıma alıyorum. Mayayı döktüğüm zaman bile gerçekten kabarcıkları hissedebiliyorum arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki artık ekmek yapabilecek güzel bir kıvamda. Kokusunu da keşke duyabilseniz. Kokusu gerçekten tam istediğim gibi oldu. Evet, bakın mayayı döktükten sonra oluşan baloncuklara. Kıvam da böyle arkadaşlar. Biraz koyultacağız dediğim gibi ekmek de yapacağımız için. Önce bunun biraz havasını alalım. Daha rahat beslenmesi adına böyle yaparsanız sizin için de iyi olur arkadaşlar. Biraz daha böyle hamur kıvamında olacak. 2 fincan da suyumuz var. Yine aynı fincan ölçüsüyle yavaş yavaş karıştırıyorum.
Evet, şimdi bu kavanozu alabiliriz arkadaşlar. Her zamanki püf noktalara dikkat ederseniz mayanızın sağlığı için iyi olacaktır. Evet, kıvamı bu şekilde bakın. Bu videoyla arkadaşlar maya yapım videomuz sona erdi. Artık umarım siz de mayanızı bu şekilde benimki gibi besleyip dolaba kaldırıyor olacaksınızdır. Evet, şimdi sıra ekmek yapımında arkadaşlar. Ekmek tarifi videolarımızda görüşürüz. Evet, bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Bakın az önce benim koyduğum maya bu hale geldi. Şöyle göstereyim. Şöyle kapağı çok zor açılıyor. Kapağını açmayı deneyeceğim. Evet. Bakın. İşte aradığımız, istediğimiz kıvam budur arkadaşlar. Benimle aynı heyecanda ekşi mayanızı yapıyorsunuzdur. Evet, biraz daha büyük bir kavanoza almanız için bu da bir örnek olsun arkadaşlar. Şu baloncuklar bizim için, lezzetli ekmekler için çok önemli.